Bakın buranın altyapısı yok. Natamam bir site içeride. Su da yok. Hiçbir altyapı yok. Kanalizasyon yok. Hiçbir şey yok. Ama burada inşaat yapılıyor. Ruhsatlıysa Sayın Ömer Günel söylemişti. Altyapısı olmayan yerlere ruhsat vermeyeceğiz demişti. Eğer ruhsat verilmişse neden verilmiş buraya? Verilmemişse burada kaçak inşaat var demektir. Görüldüğü gibi bugün 1 Kasım 2023 saat 16.30 civarı, özellikle de akşam saatlerinde geliyorlar. Ve iki kat burası, alt tarafa da bir kat yerleştiriyorlar sürekli olarak. Böyle bir çalışma içindeler. Evet. Eğer bu bina ruhsatlıysa altyapısı yok. Neden ruhsat verildi? Eğer ruhsatsızsa kaçak inşaat var.
Saat kaç olmuş? Bu saatte hala pompa temel atıyorlar. Bu gürültüler. Bundan önce dat dat kornalar.